Evet, Tarçın oğlumuz. Akşam yemeği arkadaşlar. Et suyu, ekmek bitirdikten sonra mama veriyoruz. Evet, zeytin kızımız. Mümkün oldukça akşam daha fazla veriyoruz arkadaşlar. Gün içinde sıcak olduğu için fazla yemiyorlar. Karabaş oğlumuz. Asuman. Asuman'ın arabanın önünde daimi olarak yemek duruyor arkadaşlar. Orada bir yavrumuz daha var, Ateş. Onu da o gün size gösterdiğim yola atılan yavrulardan iki tanesini almıştık. Bir tanesi kayboldu arkadaşlar. Ama bu yavrumuza sahip çıkıyoruz. Bugün iç parazitlerini vurduk. İç parazitlerini yaptık. Mantar iğnelerini yaptık. Tarçın huysuz arkadaşlar. Tarçını yemek zorunda mecburiyetten bağlıyoruz. Çünkü büyük köpeklerin yemeğine gidiyor. Onlar da istemiyor. Onlar da istemiyor arkadaşlar. Yemek yerken herkes sakinliği istiyor. Yalnız Tarçın paylaşmayı seviyor da. Geç paylaşmayı sevmiyor da. Ama milletin yemeğini yemeyi seviyor. Arap kızımız. Destekleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Videolarımızı izleyip beğeni, yorum atarsanız da bizi mutlu edersiniz. Herkese hayırlı geceler.